Kur'an-ı Kerim, içinde evrenin sırlarını, insanın en derin duygularını, hayatın başlangıcını ve sonunu barındıran bir kitap. Ama bazı ayetler var ki okuduğunuzda içinizde tarifsiz bir his uyanır. Sanki bir yere ait olduğunuzu fısıldar, sanki daha büyük bir hakikatin parçası olduğunuzu hatırlatır. Bugün Kur'an'daki en gizemli ayetlerden bazılarını konuşacağız. Belki de bazılarını daha önce okudunuz ama hiç böyle düşünmediniz. HurufU Mukatta, Allah'ın şifresi. Bazı sureler gizemli harflerle başlar. Elif, Lam, Mim, Bakara 1, Ya, Sin, Yasin 1, Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad, Meryem 1. Bu harfler ne anlama geliyor? Allah ile peygamberi arasındaki bir şifre mi? Yoksa bizim henüz çözemediğimiz büyük bir sırrın anahtarı mı? İnsan merak eder. Çünkü Kur'an sadece bilgi vermez. Düşünmeye, aramaya, sormaya zorlar. Ve bazen sorular cevaplardan daha değerlidir. O gün yer başka bir yer olacak. Yeni bir gerçeklik. İbrahim Suresi 48. ayette Allah şöyle buyuruyor. O gün yer başka bir yerle, gökler başka göklerle değiştirilecek ve herkes tek ve kahhar olan Allah'ın huzuruna çıkacak. Bu ne demek? Yeni bir dünya mı? Zamanın ve mekanın değiştiği bir alem mi? Gerçeklik dediğimiz şey aslında geçici mi? Bildiğimiz dünya yok olacaksa biz nereye gideceğiz? Bu sorular insana bir boşluk hissi verebilir. Ama Kur'an bize o aitliği verir. Sen kaybolmayacaksın, düşmeyeceksin. Sonsuzluk içinde savrulmayacaksın. Çünkü Allah seni kaybetmeyecek. KehfSuresi, duvarın altındaki hazine. Kehf suresinde Hızır ve Musa'nın yolculuğunda geçen gizemli bir olay var. Bir köyde Hızır yıkılmak üzere olan bir duvarı onarıyor. Musa peygamber neden böyle yaptığını sorunca Hızır şöyle diyor: O duvar iki yetim çocuğa aitti ve altında bir hazine vardı. Babaları salih bir insandı. Allah onların büyüyüp hazinelerini almalarını diledi. Burada büyük bir ders var. Bir insan iyi, doğru, salih bir insan olursa Allah onun çocuklarını bile koruyor. Biz bazen bugün için yaşarız. Ama Allah bizden sonraki nesilleri bile gözetir. İşte bu yüzden her iyilik geleceğe bırakılan bir emanet gibidir. Gökler ve yer bitişikken biz onları ayırdık.
Evrenin en büyük sırrı. Kur'an, Enbiya suresi 30. ayette şöyle buyurur. O inkar edenler görmediler mi ki gökler ve yer bitişik bir haldeydi. Biz onları ayırdık. Bugün bilim insanları büyük patlama, BigBang teorisini ortaya attılar. Evrenin başlangıçta tek bir noktada olduğunu ve sonra genişlediğini söylüyorlar. Ama bu bilgi Kur'an'da binlerce yıl önce anlatılmıştı. Bunu okuduğumuzda insan şaşırıyor ve sormadan edemiyor. Kur'an'ın her kelimesinde bir sır mı gizli? Ve biz bu sırları çözmeye ne kadar yakınız? Belki de henüz hiçbir şeyi tam anlamıyla keşfetmedik. Kur'an bizi nereye götürüyor? Kur'an sadece bir kitap değil. Kur'an bir yolculuk. Bizi düşünmeye çağıran, bizi merak ettiren, bizi şüphe edip sonra teslim olmaya zorlayan bir yolculuk. Bazen sırlarını hemen açmaz. Çünkü bize zaman tanır. Önce merak ettirir, sonra düşündürür ve en sonunda kendi içimizde cevabı bulmamızı sağlar. Ve işte bu yüzden Kur'an, kıyamete kadar insanlığa yol gösterecek tek kitap olmaya devam edecek. Peki, sizce Kur'an'daki en gizemli ayet hangisi? Bildiğiniz, üzerinde düşündüğünüz bir ayet var mı? Yorumlarda bizimle paylaşın. Çünkü Kur'an bir kişinin değil, hepimizin kitabı ve onu anlamaya çalışmak hepimizin yolculuğu.